Arkadaşlar bugün terk edilmiş okul bahçesine girdik. Annemlerin eski okulu yani. Bu kapıyı kırsak. Yani kırıp geçtik zaten. Sonra tekrar taktık. Çok ağır bir kapı değil. Kırılır. Ama bayağı ses çıkar. Neyse kırmayalım. Çıkarken kırarız.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Gelin buraya. Şimdi kuzenim e, önceki günlerde böyle buraları da gezdik ama bir şey bulamadık. Kuzenlerimle.
burada
Terk edilmiş. Şu an kırmaya çalışıyor.
Oha lan iki.
Oğlum kilit açık ya. Şunu çekin.
Benimki taşık ya lan.
Oğlum küfür etme.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Etrafta buğday var.
Yemek var lan her yerde.
Tövbe.
Bakın şöyle okul sıraları. Böyle eski kapılar.
Burada sıralar var.
Burada eskiden herhalde öğretmenler yaşıyormuş.
Sıralar var.
Burada böyle.
Burada bir şey var.
Burada burayı da aç. Böyle bayağı bir şeyler var burada.
Bu çok küçük.
Bu okul değil. Şurada tuvalet var. Ne oldu?
Aa, bir şey var şurada.
Raf. Ne var?
Bilmiyorum.
Neyse gelin ya.
Oğlum.
Ama oğlum al.
Dur lan bir.
Berat gelin, şurada da bir oda var. Burada da raflar var arkadaşlar.
Ama arkadaşlar.
Boru çıkarttı. Gelin.
Harita çıktı.
Şuraları da gezelim.
Harita çıktı Mehmet.
Ana dünya haritası. Ben boru sandım.
Tut ucundan tut.
Çıkart.
Oo.
Evet, tüm dünya gözüküyor.
Yozgat neredeymiş?
Türkiye'yi bulsanıza. Bulursunuz zaten, büyük. Neyse gelin. Berat.
Yozgat. Şurada Yozgat. De Yozgat var.
Burada Türkiye var, Rusya falan var.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi yürü. Gelin şuralara bakalım. Burada böyle ne oldu?
Arkadaşlar. Bir, bir, bir sürü kapak var.
Böyle burada eskiden öğretmenler falan yaşıyordur herhalde.
Herhalde.
Ama çoğusu şimdi ölmüştür ya da taşınmışlar.
Aa lamba.
Ama emekli olacaklar kesin. Elektrik açık değil ki. Şurada elektrik şeysi var. Sigortası.
Beni tanıyorsun, benim Kral Alperen.
Nereye bakacağız? O, orada raf var aga.
Şuraya bir geçeyim.
Ben. Hiçbir şey yok ki.
Aha mazot lan bu ne?
Benzin.
Mazot mu abi?
Ne? Hadi gelin ya, yok bir şey, gelin gidelim. Biz buradan çıkıp okulun başka bir yerine gidelim. Arkadaşlar burada eski okulun parkı var. Annemler bir zamanlar buralara gelmiş. Böyle yıkılmış gördüğünüz gibi. Amcalar falan geçiyor. Bize ne yapıyor? Ne yapıyor bunlar diye soruyordur kesin. Böyle motor, bisiklet var.
Şöyle nereye gittin? Burada da bir yer var arkadaşlar. Şöyle içerisi. Şöyle. İçerisi de böyle yine terk edilmiş. Orasında oda yok ki. Bir durdurayım arkadaşlar. Ses geldi. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki terk edilmiş başka bir binaya gireceğiz. Girmeye çalışıyorum.
Cam kırık.
Cam kırık.
Cam kırık.
Burada da var. Büyük ihtimalle odunla falan kırmışlar.
Dur bakayım.
Bakalım o zaman.
Böcek var.
Nerede?
Bunu sökeceğim.
Elin kesme.
Bak be.
Niye söktün ki?
Canım öyle istedi.
Şu ben de sökeyim.
Dur bakayım. Oh. At onu.
Berat eline falan batmasın. İçine gösterelim.
O içeride
İçeride yataklar var, tava var. Şöyle.
mermi var.
Ne mermisi?
Hmm.
Oğlum bak cidden mermi var.
Ne mermi?
Oha.
Boş.
Oğlum
Oğlum o.
Radyo falan var.
çıkın ben de
Dur. Çıkın da ben bir göstereyim.
Arkadaşlar sarhoş birisi olmasın.
Şunu göster bakayım bir.
Mermi var.
Ne alaka oğlum, köyde sarhoş.
Oğlum mermi var oğlum, merminin ne işi var?
İçerisi şöyle.
Bakın ileride tava var. Burada bence bir yaşıyor. Ama camı.
Yaşıyormuş. Evin içini hiç Olsun.
Ama şu an yaşıyor da olabilir. Şimdi bu kapıyı açacak mı?
Bilmiyoruz.
Kimse var mı?
Berat ver.
Bak.
Sen kır aga.
Burayı kır.
Odunla odunla yerdeki odunla yapabilirsin. Kenara çekilin. Şöyle.
Nasıl yapacağım ki oğlum?
Bakalım mı?
Bak. Şu, arkadaşlar jandarma geldi. Nerede? Gitti mi? Şimdi bakalım mı gitti mi diye.
Gidiyor.
Bizi fark etmedi. Şöyle şunun içine tekrar bakalım.
Bak gelin arkadaşlar. Bak mermi var.
Mermi nerede? Silah mermisi. Şöyle ısıtıcı falan var. Tam gözükmüyor tabii.
Tava poğaça var.
Tava falan var.
Hap var. Hap mı?
Yapma.
Nerede?
Ha bak.
O mermiler var bayağı. Burada eskiden köye kurtlar geliyormuş eskiden kış olunca, herhalde onları kovmak için. Berat odunu alsana. Evet arkadaşlar, şöyle okulun camı var. İçerisi sınıf yani. Tam gözük.
Gelin şuna bakalım.
İnekler de yakın buralara. O yüzden inek sesi çok gelir. Hop. Çok da diken var. Ayağıma da battı. Şurada da bir okul var. Şimdi oraya bakacağız.
Patlak top buldum.
Ve patlak top. Şöyle. Perdeleri örtmüşler.
Şurada bir şey daha var. Oraya da bakacağız. Önce bir şuraya bakalım. Giriş burada. Şöyle bir kilit var. elli milimetre. Şöyle sınıf var. Tam gözükmüyor ki. Kamera tam çekemiyor.
Aa sınıf.
Bura müdür odası herhalde.
Bu ses neydi?
Birisi vardı.
Ne bir şey olmaz. Burada öğretmen fotoğrafı bulmuştuk. Şuraya.
Burada değil, getir bak, telefonu getir.
Neredeydi?
Bak şurası bir müdürün odası mı ne? Herhalde. Bak şu, aa, dur bakayım bir. Gözükmüyor ki lan. Dur şuradan.
Alperen bir çık.
Alperen. Dur bakayım şurada.
Bizim yansımamız gözük.
Şurada bir yerde. Ama bak gözümle bakınca yok, yansıma var hala.
Ben bir gözlüğe bakacağım gözümle. Gözüküyor değil mi? Tam o zaman başka şuradaki şey yere gidelim.
Bak benim yansımam gözüküyor ama.
Osman gelin. Yine çok fazla diken var arkadaşlar. Dikenler ayağımıza batınca çok acıtıyor. İşte sapsarı. Tam gözük gözükmüyor.
Ne?
Heh, şimdi tam gözüküyor. Kamera açısı çok kötü ya. Bak yine bağırıyorlar birileri. İneklerin o, o taraflardan var. İnekleri böyle otlatıyorlar. O taraflardan bağırıyorlar. Emir veriyorlar birbirlerine. İnekleri yönlendirmek için. Ve bayağı bir tarlalar var.
Tuvalet var kırılmış.
Oo, tuvalet.
Pis kokuyor.
Ba Aa, bura bayanmış. Bak kapıda yazıyor. Demek ki erkekler tuvaleti de var.
Evet.
Ama ne tarafta?
Tuvalet biraz güzel.
Şöyle böyle bir tuvalet var. Burada da aynısı.
Ananı Ananı sileyim. Ver bir.
Sigara.
Gelin.
Alperen bence onu bırakın. Kaç yıllık olabilir? Bayağı uzun yıllık.
Ver bakayım bir.
Oğlum hayır bırakalım.
Berat. Arkadaşlar sigarayı buraya bıraktık. Almayacağız onu. Çok zehirli. Siz de içmeyin, içitmeyin. İçiyorsanız da bırakın yani. Evet arkadaşlar burada çeşme var. Yine terk edilmiş. Borusunu falan sökmüşler. Açtığımız yere. Ama erkekler tuvaleti yok burada sanki. Nerede? Bayan tuvaleti bulduk, erkekler tuvaleti yok ama. Aa, şuradaki evin arka camına bakalım mı? Belki oraya açık. Oradan daha net gözükebilir.
O sigarayı da alıp Alperen kuzenim dedi ki o sigarayı alıp böyle aşağı falan atalım, yırtalım değil mi?
Sakın almayın.
E biz alacağız ama onu üstüne falan basıp vereceğiz başkaları kullanmasın diye. Bir de eski de olabilir. Değil mi? Sen Berat onu mu dedin Alperen? Hı. Şöyle şuradan tam gözükmüyor. Burada çok dikenli taşlar var. Acaba burada futbol oynuyorlar mıydı?
Oğlum, futbol oynamam.
Burada futbol oynanmaz ya. Çok dağ taşlı.
Oğlum belki eskiden burası güzel bir yerdir.
Ama şöyle çok eğimli böyle. Böyle burada kurban kesmişler herhalde.
Ben bakayım ya.
Bir hayvan kafası var. Neyse korkarsanız diye tam göstermeyeceğim şöyle. Yeter.
Şey kırak mı lan camı?
Video telif yemesin.
Arkadaşlar camı kırak mı?
Kırılır ki.
Kırılır, bir taş atsa kırılır. Şöyle.
Atak.
Oğlum taşı atamazsın.
Hatta bir cam kırık. Şuradaki.
Abi ben de bakmak istiyorum ya.
Şuradaki kırık var. Berat. Sök. Biliyorsan sök. Sök. Sökülür ki bu. Ben sökmem çünkü ben kameramanım.
Bana ölümü.
Şöyle kırık. Allah.
Oğlum bir de
Bir sürü örümcek ağı var. Bir de bir tane adam çıkıyormuş.
İçeri. İçeride Dimes şey var, çakmak var. Hava var, biz mutfağa geldik.
Arkadaşlar.
Oha! Dimes karışık var. Hem de yeni oğlum bunlar.
Ananı sikerim. Aman Osman.
Evet. Oğlum bence burada biri yaşıyor ya.
Kötü bir şey buldum.
Onu ben gösterdim.
Gösterme amına, gösterme.
o ne?
Öyle kemik.
Ban.
Hayvan kemiği.
Ban yeri.
Böyle Berat ucundan gösterdim birazını.
Bak iniyor, dur cam iniyor.
Bence burada biri yaşıyor olabilir çünkü Mayıs var.
Yaş yaşıyordur ama gitmiş.
Hem de karışık.
Sarhoş birisindir oğlum. Diğer normal oğlum normal birileri olsa burada bu evi almazlar hiç.
Ne alaka? Belki de fakir birisidir.
Evet.
Allah.
Şöyle tut Alperen, tut. Ben Osman'ı çıkartacağım. Bakabiliyor musun?
Yok.
Dur, burada buzdolabı var.
Heh. Bak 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 bak. Of.
Spiderman.
Bak.
Düşme.
Evet arkadaşlar.
O ne o?
Şimdi Mehmet'in kardeşi çıkıyor.
Bence bu evde biri yaşıyor ha.
O zaman sesi
Dolap da var oğlum.
Bence birileri beş yıl önce falan yaşıyor olabilirdi. Çünkü bu içecek daha yeni, beş yıl önce falandır.
Hangi içecek lan?
Dimes ku.
Bakayım Osman.
Dimes karışık var. Şöyle, ama arkadaşlar burada gözüken markaların hiçbir reklam değildir. Onu da belirtelim. Şöyle.
Yemin ederim yaşıyordur oğlum ya. Yazma falan.
Hatta tava falan da vardı. Kapalı. Bence burada birisi yaşıyor boş.
Şurada bir şey var.
Şu.
Kırmızı bir şey var kapının.
Bakalım.
Camı kırmam lazım.
Aa, evet, kırmızı bir ışık var arkadaşlar. Osman'ın kafanı çeker misin? Şöyle. Tam gözükmüyor ki bu kameradan.
göremedim ki ya.
Kırabilir miyim?
Şöyle kırmızı bir ışık.
Kırarsın mı?
Ay bakayım ya.
Ama tam gözükmüyor.
Öyle.
Bak. Berat. Şu kamerayı tut, ben bunu tekrar çıkartacağım. Hop. Gördün mü?
Göremiyorum.
Kapıların orada. Ver.
Aa.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Berat! Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annem, annemlerin terk edilmiş okulunu gezeceğiz. Böyle bir park var. Bayağı eski. Böyle bir kapı bulduk. İçeri giriyoruz. Öyle bir şeyler var. Gel çıkalım. Hızlıca bakıp çıkacağız.
Pis kokuyor ya.
Evet, çok kötü kokuyor. Böyle parkın bazı parçaları arkaya dökülmüş. Kuzenlerim de vardı ama onlar gelmediler. Yani geldiler, baktılar, çıktılar. Ben video çekeyim dedim. Biz gelmek dediler. Gittiler. Şurada bir kapı var. Bu kapıyı kırarak çıkacaklar. Ya da şu taşın üstüne tırmanacaklar. Sesleri geliyordur zaten. Böyle. O neydi lan?
Ses geldi.
Gel gidelim. Berat! Berat! İçeriden ses geldi. Ne bileyim, böyle biri bir şey düşürdü herhalde. Bakalım mı? Neyse işte şöyle. Gel biz Os Osman'la gezineceğiz. Bunlar da çıkıyor. Gel bir bakalım. Ufak bir tüydü. Ürperdim. Nereye gidiyorsunuz? Oğlum ses geliyor ya. Kardeşim korkuyor, o yüzden girmeyeceğiz. Ben bir tane daha böyle.
Ses geliyor.
Göstersene okulun şeyini.
Böyle. Ben zaten bir tane daha video çektim. Bununla ilgili. Oradan ki işte capcup'tan ayarlarız. Keseriz. Gösteririz size. Neyse bugünlük bu kadar da. Şöyle bir göl var. Şu okullar var.
Hadi oğlum gidelim ya, ben
Önceki videodan bazı kısımları keseceğim. Ve bu videodan da bazı kısımları keseceğim. Küfürlü kısımları keseceğim. Ne oldu?
Evet sen direkt içini iyice göstermen lazım. Yoksa izlemezler oğlum.
Ama önceki videoda gösterdik ya iyice.
İyi tamam, o zaman başka yerlere de
O zaman keseriz. Berat, o zaman su deposuna gidelim mi?
Deposu kene mene vardı oğlum.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şöyle şu kapıyı da düşürün. Düşür, düşür. Ben geçeceğim oğlum.
Bırak.
Benim cüssem buraya sığmaz.
Kaç yıl önce kırılmış. otuz yıllık bir yer burası.
Arkadaşlar bir kere daha çekmiştik.
Onda küfürler var diye işte keseceğiz.
Sonra geçmiştik.
Başka insanların yüzü falan gözüküyor.
Ben arkadaşlar biz gidiyorduk düz. Her bir ses geliyordu.
Buradan gidelim. Buradan gidelim.
Bağırma sesi.
Bir de sigara bulmuştuk önceki videoda. Ama onu ez ezeceğiz. Şimdi birazdan.
Ezdik bile.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Şu son kez göstereyim. Ve bir de, bir de camimiz var. Aç bakayım. Bay bay.